Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak Anlarsın ölüler niçin yaşarmış Yağmurlardan sonra büyürmüş başak Seninle bir yağmur başlıyor ipli Bir güzellik doluyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerim İstanbul oluyor birine. Gözlerim İstanbul, bir yerde. Ben bir şarkı, ben bir türküyüm Ben Meryem'in yanağındaki tüyüm Beni bir azizin nefesi uçurur İçimde Allah'ın korkusu durur Cici ayakların iplikle bağlı ben onun sılası, kendimin gurbetiyim Sineklerin kanadını ısıtan bir güneş toprağı yarıp çıkacak Kadınlar sansada yaşadığını şarkısız kaldıkça yaşamayacak Kadınları şarkılar, akrepler aydınlatır Akşamlardan, gecelerden, senden uzak Şiirlerin rüzgardır Uzak da esen Durgun sular gibi azalacağım Bir gün birden bire çıkıp Gelmezsen Bir gün birden Girecek olmuyorsun ve yalnızlık sigara külü kadar yalnızlık ve toprağın rüyaya yılan gibi girişi. Sana da Mona Rosa taş bebeği bıraktık. Ellerinde kılçıklı balıkların bir dişi Senin hatıran kadar büyük Yeri karanlık Senin hatıran kadar Allah ve şeytan işi Ve yalnızlık Sigara külü kadar yalnızlık Ne güzel seni bul bütün yüzlerde Sonra seni kaybetmek hemen her yerde Ne güzel bineceğim vapur kaçırmak Ya kalmak İskelelerde yapayalnız kalmak iskelelerde Peygamber çiçeğinin aydınlığında aradım Sana doğru uzanan çaresiz ellerim Sırrımı söylüyorum vefakar balıklar Onlar tutacak bu dünyada yerimi Kol verip telli pullu saçlarını rüzgara bir çocuğun ardına düşen heykellerimi Peygamber çiçeğinin aydınlığında aradım. Zaman ne de çabuk geçiyorum ona Saat 12'dir söndü lambalar Uyu da turnalar gelsin rüyana Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar